Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Villa tasarım dersimizdeyiz. Dördüncü dersimizdeyiz. Son dersimizin sonlarına doğru bir merdiven olayı, bir teras olayı düşündük. Ben de ona göre hemen bir hazırlık yaptım ve hemen buraya şu dışarıdan bir merdiven, şuraya bir teras düşündük. Onu gerçekleştirelim ama önce şuraya bir teras yapalım. Tutarsa. Bura tabii ki böyle uzasın, gitsin. Geniş bir terasımız olsun. Yalnız buranın üstü kapalı olsun. Bunu da nasıl yapalım? 10 santim değil. 30 yapalım. Şöyle yapsak daha iyi olacak. Direkt aynı materyalden gidelim. Hiç farklı bir materyal model yapmayalım. Aynı materyalimizin üstünden devam edelim. O yüzden buradan burayı kestim. Burayı kestikten sonra da şuraya bir 1 metrelik boşluk bırakacağım. Merdiven çıkışı için. Şunları bir saklayalım her şeyi. Şunu bir resetleyelim. Temiz çalışalım her zaman. Sonra da Y'ye eksi yönünde 100 verdik. Slash dedim. Tamam. Şimdi burayı tekrardan 2.50 hatta 3 yaptık. Okey. Sonra bir 30 hatta 50. <clears throat> Sonra da burada da 5 metre.
Sonra buradan 50 daha şöyle aşağıya düşsün burası tekrardan. Buralar kapalı olacak. Sonra da şurada bir 500 hatta 700, hatta şunu hiç ölçü vermeyelim. Direkt şuraya sıfırlayalım. Ve sonra da 50 yapıp aşağıya birleştirelim. Bu şekilde. Buradan bir kapı yapacağım. Şuraları tabii ki uzatalım. Buraları bu şekilde kapattık. Şuradan bir kapı girişi vereceğim. Ve tabii ki şu tavanı da açacağım. Önce şuradan bir kapı girişi verelim. 220, 100, 250. Bu şekilde bir kapı vereceğim buraya. Sonra bunu şöyle kopyalayalım. Şu tavanımızı 250 ve 5 metre genişliğinde de şurada bir boşluk bırakalım. Burayı ortalamak için de direkt buraya bir kutu çizelim. 250 yapalım bunu, hatta 100 yapalım. Ondan sonra 250 ve 5 metre. Şu an tam ortaladık. Ve burayı da böyle bir gölgelik. Aynısını burada yapıyorum. 1.50 Yok. 2.50 aynısı olsun. 1.50 burası olsun. 1.50 oluyor mu? Evet. Bunu da 1 metre yaptık. Evet. Şimdi bunları bir attachleyelim. Ondan sonra da bu de çıkartalım. Compare Obje Pro yaptık ve çıkarttık. Sonra bunlara ben 10, 150, 10, hatta 5 şöyle bir ahşap atacağım. Aynen öyle. Bu şekilde. Bunu hiç bozmadan buraya aldım. Hatta bunları attachleyeyim. Şunu bir saklayalım. Bunları ben attachliyorum. Attachledikten sonra da tekrardan geldim. Top görünüme. Çektim buraya. Vertexlerimden aldım ve yapıştırdım buraya. Şöyle materyalimizi açıp ahşabımızı atayalım. Grup yapalım bunları da. Grubunu bozalım. Sonra UVW map atayalım. Evet, UVW map atadıktan sonra da tekrardan grup yaptık. Sonra şöyle bir daha tıkladığımda objelerimizi geri alalım. Bu şekilde. Şimdi şuraya da hemen bir pencere diyorum pardon. Cam korkuluklarımızı çizelim. Nereyi tuttu? Yine her şeyi kaybedelim.
Yani sahneniz yoğunluş, kalabalık oldukça hepsini saklayıp bu şekilde çalışırsanız daha rahat edersiniz. Hem de bilgisayarınız daha az kasar. Bu da sizin daha hızlı çalışmanıza sebep olur. Sonra şurada aynısı. Buna da bir 5 santim verdim. Sonra içeri soktum. Sonra editable poly attach yaptım. Sonra üstlerini tuttum. <clears throat> Buradan siyah materyalimi atadım. Extrude yaptım ve 5 dedim. Evet, bu şekilde ve sonra da tabii ki camlarımı tutup cam materyalimizi atayalım. Buradan bir renkli cam alalım hemen. Şöyle siyah, mavi bir cam ve atadık. Okey. Bunun aynısını hemen arkaya da kopyalıyoruz. Okey dedik. Yerleştirdik. Sonra da merdivenimizi alıyoruz. Merdivenimiz nerede? Merdivenimizi tabii ki bize düz merdiven lazım. Ve tabii ki bu korkulukları, yani buradaki metalleri siliyoruz. Bize sadece bu lazım. Çektik. Bu şekilde sıfırladık. Çok güzel. Sonra da son merdivenimizi sonuna kadar uzattık. Ve tabii ki şöyle şuraya sıfırlamamız lazım bunu. Ve buradaki camı buraya kadar uzatıyoruz. Şimdi hemen buradan da bir uzatma gelecek. Yani cam korkuluğumuz gelecek, pardon. 5 santim yaptık. Okey. Ve sonra editable poly yapıyoruz bunu. Ve bunu şuraya kadar kaldırdık.
Sonra bunu da buraya kadar indirdik. Bu şekilde cam korkuluğumuz. Tabii ki şunları -5 deyip sonra da materyalimizi atıp, nerede bizim siyahımız burada. Diğer taraf renkli cam burada. Sonra tekrardan kontrolü ve extrude 5 ve burayla birleştiriyoruz sonra da. Evet. Bu şekilde birleştirdik. Burayı şuraya kadar çektik. Bu şöyle gelsin. Bizim için çok bir şeyi yok bunun. Sonra da düzeltebiliriz. Evet, yaptık. Burayı da yaptık. Sonra terasımıza koyulacak <clears throat> koltuğumuz var burada. Hemen koltuğumuzu da atalım. Yukarıya. Şöyle buraya da yerleştirdik. Bunu da teras koltuk yazdık. Ve sonra editable poly yapıp bunların rengini, burayı değil tabii ki. Şurayı, evet. Ondan sonra şu iç kısmı tuttum. Şu hariç. Burayı böyle. Şöyle buradan siyah yapacağız. Daha doğrusu antrasit yapacağız. Biraz da parlak olacak tabii ki.
Biraz daha siyaha yakın 333. Bu şekilde burayı da atamış olduk. Evet arkadaşlar, çıkış yerimizi yaptık. Merdivenlerimizi tamamen yaptık. Terasımızı yaptık. Bir hareketlilik kazandırdık. Bu dersimizi de böyle bitirelim. Bir sonraki derste de artık güneşimizi ekler, ayarlarımızı yapar ve renderımızı alırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.